Suriye'de kan donduran olay. Kapı açıldı, ölüm geldi sandım. Çekmecedeki planı İsrail yıllar önceden hazırlamış. Baba Esad'dan kalan 61 yıllık Baas rejiminin sona erdiği Suriye'de her geçen gün yeni gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Suriye'de 27 Kasım'da rejim karşıtı silahlı gruplarla Beşşar Esad güçleri arasında çatışmalar yoğunlaşmıştı. 30 Kasım ile 7 Aralık tarihleri arasında Halep, İdlib, Hama ve Humus gibi en büyük illerde üstünlük kurmuştu. Başkent Şam'a 7 Aralık'ta girmeye başlayan gruplara halk kitlelerinin de destek vermesiyle rejim, Şam ve diğer birçok bölgede kontrolü tümüyle kaybederek çökmüştü. Şam'da kontrolün sağlanmasının ardından hırsızlık, yağma, kamu malların korunması amacıyla akşam 4 ile sabah 5 arasında sokağa çıkma yasağı uygulanıyordu. Bu yasak bitti. Kentteki lokantalar, kafeler, iş yerleri akşam da hizmet vermeye başladı. Suriyeliler akşam saatlerinde araçlarıyla konvoylar oluşturarak kutlama turları yaptı. Gönüllü gençler sokakları temizlemeye başladı. Esad rejimi devrilmiş olsa da Suriye halkında açtığı yaralar hala taze. Esad rejiminin muhalifleri alıkoyduğu Savunma Bakanlığı'na bağlı hapishanelerde on binlerce kişiye yıllarca işkence ettiği ortaya çıktı. Kötü şöhretiyle bilinen Sednaya Hapishanesi'nin yanı sıra onlarca hapishane ve işkence merkezleri bulundu. Bunlardan biri de Mezze Askeri Havalimanı'nda yer alan Askeri İstihbarat Servisi'nin kontrolündeki cezaevi. Bugüne kadar varlığı bile bilinmeyen, gizli tutulan isimsiz cezaevine 431 kodu verilmiş. Suriye rejimi önemli muhalif isimleri burada tutmuş.
يلا شو ساوي؟
Kadın ve erkek mahkumların kaldığı iki ayrı bölümden oluşan cezaevine girdiğimizde insanlık dışı bir manzara ortaya çıktı. Tek kişilik hücrelerde 3-4 kişi, 20 kişilik koğuşlarda ise 60 kişinin tutulduğu cezaevinde mahkumlar yere serdikleri battaniyelerde üst üste kalmış. Devrik lider Beşşar Esad'ın kardeşi Mahir Esad'ın komuta ettiği 4. bölüğe bağlı cezaevinde 700 siyasi ve muhalif mahkum tutulduğu öğrenilirken, HTŞ'nin başını çektiği silahlı grupların Şam'da kontrolü sağlamasından sonra cezaevinin kapıları açıldı. Serbest kalan mahkumlar ad soyadları yerine kod numaralarıyla cezaevinde tutulmuş.
Cezaevinde 614 kod numarasıyla 7 ay tutuklu kalan Mahmut Abdülbaki Muhammed ise yaşadıklarını şu sözlerle anlattı. Tek kişilik hücrede 4 kişi, 20 kişilik hücrede ise 60 mahkum kalıyorduk. Günde 20 kişiye 1,5 kilo patates verilirdi. Haftada sadece 10 dakika havalandırma izni olurdu. Keyfi olarak mahkumları alıp işkence odalarında eziyet ediyorlardı. Kadın mahkumlara söyleyemeyeceğim kadar kötü şeyler yapılıyordu. Zulüm bitti, özgürlük geldi. Hücrelerin, koğuşların kapısı açıldığında bizi kurşuna dizecekler diye düşündük. Esad kaçtı, özgürsünüz sesini duyunca birbirimize sarılıp ağladık. Esad demek zulüm demek, işkence demek. Biz burada ölmeyi kurtuluş olarak görüyorduk. Esad devrildi, İsrail harekete geçti. Öte yandan Suriye'de yönetimin el değiştirmesinden bu yana düğmeye basan İsrail, kısa süre içerisinde 500'den fazla hava saldırısı düzenledi. İsrail ordusundan yapılan açıklamada, saldırılarda vurulan hedefler arasında savunma sistemleri ve uçak filolarının yer aldığı ifade edildi. Esad rejiminin devrilmesinden sonraki 48 saatte düzenlenen 500'den fazla hava saldırısında Suriye'deki gelişmiş uçaksavar füze sistemlerinin %90'ının, hava savunma sistemlerinin ise %85'inin imha edildiği ileri sürüldü. Açıklamada ayrıca Suriye'deki Rus yapımı Su-22 ve Su-24 uçak filolarının tamamen kullanılamaz hale getirildiği, hava kuvvetlerinin de yaklaşık %40'ının imha edildiği savunuldu. Öte yandan İsrail Savunma Bakanı Yisrael Katz, 9 Aralık'ta Lazkiye Limanı'na düzenledikleri saldırıda Suriye'nin deniz filosunu yok ettiklerini iddia etmişti. Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı İbrahim Kalın, Esad rejiminin devrilmesinin ardından Suriye'nin başkenti Şam'a geldi. Kalın, Emevi Camii'ni ziyaret ederken namaz kıldığı belirtildi. Kalın, cami çıkışında büyük bir kalabalık tarafından karşılandı. Çekmecedeki plan. İsrail yıllar öncesinde hazırdı. ABD'li Washington Post gazetesindeki İsrail, Suriye'nin askeri varlıklarını yok etmek için güç boşluğunu nasıl kullandı? Başlıklı habere göre savaş planları yıllar öncesinden hazırdı ve Esad rejimi düştüğünde İsrail harekete geçmek için hiç vakit kaybetmedi.
İsrailli Bakan ve Güvenlik Kabinesi üyesi Avi Dichter, amaçlarının sahada gerçekleri ortaya çıkarmak olduğunu söylerken, güvenlik müzakereleri hakkında bilgi sahibi, İsrail ordusunda kıdemli eski bir istihbarat görevlisi olan Miri Eisin, İsrail istihbaratının uzun yıllardır Suriye güçlerinin, İranlı personelin ve Hizbullah savaşçılarının hareketlerini katalogladığını iddia ederek, İbranice'de buna çekmecedeki plan diyoruz, dedi. Esad Rusya'ya kaçtığında bütün bilgilere sahiptik diyen Eisin, İsrail Savunma Kuvvetleri'nin şüpheli kimyasal ve biyolojik silah tesisleri, zırhlı birlikler ve hava alanlarıyla işaretlenmiş haritalarını anlattı. Kabine görüşmelerine aşina başka bir kaynakta, İsrailli yetkililerin Esad'ın devrilmesinden birkaç saat sonra Amerikalı mevkidaşlarıyla operasyonları görüştüğünü söyledi.